Merhabalar herkese, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün omuz antrenmanıyla karşınızdayım.
Unison jumping, the people go yelling. I stay with an L, I ain't talking a loss. Unison jumping, the people go yelling. I
yedi.
stay with an L, I ain't talking a loss.
Omuz pozu böyle miydi?
Unison
Her zamanki gibi antrenmandan önce kahvemiz hazır. Kahvemizi içiyoruz. Bu sırada biraz da sohbet edelim. Şimdi diyetin üçüncü haftasındayım. Bayağı iyi gidiyor. Şöyle bir pumpsız göstereyim. Kolu falan da bir göster. Çok fazla ölçmüyorum. Şu an tartılmıyorum da. Hani bir ayın sonunda tartılacağım ve ölçümlerimi o zaman yapacağım. Hatta videoda yapacağız onları. Şimdi antrenmanlara devam ediyoruz. Üçüncü haftanın omuz antrenmanı şu an. Aslında daha fazla büyüyeceğim ama hala da bisikleti tam olarak bırakamadım. Dün yine biraz uzun yol yaptım tek başıma. Evde sıkılmıştım. Bir yetmiş seksen kilometre falan gezdim. yedi yüz gram pirinç yedim ama dün. Bence yaktığımı yemişimdir. Hani inşallah kas kaybetmemişimdir. Biraz daha evde durursam daha güzel büyüyeceğime inanıyorum. Şimdi kahve içip antrenmana başlayacağız. Şu ışığı da açalım mı ya Musa? Işık da hep aynı renkleri açıyoruz bak. Kırmızı ile yeşili çok kullandık. Mavi nasıl? Mavi benim başım döndü ha şu an.
Açık mavi aç, açık mavi.
Dur dur, hep kırmızı yeşili açıyorduk. Bu sefer ikisini bir açalım. Nasıl fikir? Bence çok iyi.
Kumanda bağımsızlığını <laughs> ilan etti.
Olmadı mı bak, güzel oldu. Hep tek tek açıyorduk. Şimdi ikisini bir açtık. Hadi şu kahveyi bitirip başlayalım. Evet, ısınmamızı tamamladık. Şimdi ilk hareketimiz shoulder barbell press ve lateral raise süper set yapacağız. Yine aynı piramit sistem uyguluyorum. on iki, on sekiz, altı tekrar olmak üzere. Kilo arttıkça tekrarları düşürüyoruz. Hadi ilk setimize başlayalım. Bu hareketi oturarak da yapabilirsiniz. Ama ben ayakta yapmayı daha çok sevdiğim için ayakta yapacağım. üç, dört, altı, yedi, dokuz, on, on bir ve on iki. Hemen lateral. sekiz, on bir ve son. on iki. Güzel. İlk setimizi tamamladık. Bu arada hareketleri kaç kilo yaptığım çok sorun oluyor. Ben şurada size plakaların ağırlıklarını söyleyeyim. Yazmayı veya söylemeyi unuttuğum zaman siz oradan hesaplayabilirsiniz. Bar on üç kilo. Şunlar yedi buçuk. Bir de bunun beşlikleri var. Bir ufağı. Mermerlerde altı kilo. Hani ben söylemeye çalışacağım bundan sonraki videolarda. Ama söylemeyi unutursam buradan hesaplayabilirsiniz. Şimdi ikinci setimizde birer tane daha yedi buçukluk takalım. Toplam otuz kırk üç kilo olacak bu sette. Ve on tekrar yapacağız. Şimdi buraya takalım. Lateral için de beşliklerimizi takalım. Bunlar da onar kilo olacak. Evet, plakalarımız hazır. Hadi ikinci set on tekrar. Şöyle biraz geri geleyim de rahat çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Kaç oradan. Hemen lateral. bir, iki, yedi, sekiz, dokuz ve son. İkinci setimiz de tamam. Şimdi son sette ikişer buçuk daha ekleyeceğim. Kilo işini çok fazla abartamıyorsunuz çünkü süper set olduğu için yani bütün gücünüzü bu harekete verirseniz diğer harekete bir şey kalmıyor. Denerseniz zaten göreceksiniz. O yüzden normal kilolarda çalışıyoruz. Şu an kaç kilo oldu burası? İşte beş kilo daha ekledik. kırk sekiz kilo falan. Haydi şimdi son set altı tekrar. Bozmadan yapmamız lazım.
beş, altı, devam. üç, dört, beş ve son altı. İlk hareketimiz tamam. Diğer hareketimizi adına bakayım. Şimdiki hareketimiz Barbell behind neck press olacak. Yani yine aynı hareket shoulder barbell press gibi. Bunu arka tarafta yapacağız sadece. Ve bununla front raise'ı süper set yapacağız. Bunu ben oturarak yapmayı tercih ediyorum. Orası size kalmış artık. Onun için sehpamızı hazırlayalım önce. Sehpa en dik konumda. Hadi ilk setimize başlayalım. Tekrarlarımız yine aynı. Kilo arttıkça tekrar sayımız düşecek. Oturarak yapması iyi de işte. Biraz barı alıp koyarken sıkıntı oluyor yüksek kilolarda.
Unison jumping, the people go yelling. I stay with an L, I ain't talking a loss.
sekiz, on bir ve on iki.
Unison jumping, the people go yelling.
Hemen front raise.
Stay with an L, I ain't talking a loss.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Unison jumping, the people go yelling.
on, on bir ve son. on iki. Çok iyi pump var. Her zamanki gibi. İkinci set için şunlara bir beşer takalım. Front raise bu sette aynı kalsın. Sonraki setlerde duruma göre kilo artırırız. Hadi ikinci setimize girelim. on tekrar.
Unison jumping, the people go yelling.
bir, İki, altı, yedi, üç tane daha, sekiz, dokuz, son. Front raise devam. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu setimiz de tamam. Hadi bitirelim şu hareketi. beş yerine yedi buçuk taktım buraya. Bunlara da iki buçukluklar yerine beşlikleri taktım. beş ve son. Bu hareketi ayakta yapacağım. Beşlikler biraz kaba olduğu için bacaklarıma değiyor. Hadi bakalım. üç, beş, altı, dokuz, on, on bir ve on iki. Omuz pozu böyle miydi? Vücut gördüğünüz gibi. Az zamanımız kaldı ha. Bu hafta bittikten sonra bir hafta kalıyor. Benim finallerim var o sıra. Finallerim bittikten sonra bitiş videosunu da çekeriz. Bir ay belki birkaç gün geçer. Evet, şimdiki hareketimiz dumbbell shoulder press de şu arka omuz hareketini süper set yapmamız lazım. Ama bunları sürekli sök tak yapmak biraz sıkıntı olacağı için bunları dörder set düz set olarak gireceğim. Yine kilo arttıkça tekrarımızı düşürürüz. Sehpada shoulder press ile başlayalım. İlk setimiz on iki tekrar.
dokuz, on bir, on iki. İlk sette on beş kilolarla girmiştim. Şimdi yirmişer kilo oldu. Artık pres yapacak halim kalmadı. Barbell pressler zaten bitirdi gördünüz. Ufak ufak basalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. İkinci sette tamam. Haydi son setimiz. yirmi beş kiloları taktım bakalım. Bayağı bir zorlayacak gibi. Kaslar acımak yok. Evet. Bu hareketimizi de bitirdik. Bir dakika, son hareketine bakayım. Son hareketimiz arka omuz olacak dediğim gibi. Bent arm lateral raise. Yani dumbbell'la şu hareket. Sehpamızı indirelim ve başlayalım. Bunda düz set gireceğiz. dört set on iki tekrar. Kilo artmayacağım için tekrarda düşmeyeceğim bunda. Hadi bakalım. İlk set tamam.
Evet. Gördüğünüz gibi antrenman bitti. Antrenman mı bitti, ben mi bittim çok belli değil ama olsun. Yine her zamanki gibi şiddetli ve bol pumplu bir antrenman oldu. Zaten pump gözüküyordur. Evet, bu şekildeydi. Sonraki videolarda dediğim gibi önümüzdeki hafta, dördüncü haftada yani bacak ve kol antrenmanlarımı çekeceğim. Onları da sizlerle paylaştığımda bütün antrenmanımı ve beslenmelerimi paylaşmış olacağım. Siz de isterseniz kendiniz de bunları uygulayabilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.